Su bastı.
Merhaba, hayırlı günler. Daha önceki kısa videolarımda da bahsetmiştim.
Yafes Mahallesi'nde belediyeye ait yolcu minibüsü yolda mahsur kaldı.
Mevlam'ın takdiriyle amenna ileriki günlerde afetler çoğalacak.
Yolcular itfaiye ekipleri ve çevredekilerin yardımıyla minibüsten tahliye edildi.
Rabbimin takdiriyle bu afetlerin içerisinde insanoğlu felaketi yaşadıkça Rabbimi anmayı ve zikretmeyi artıracak diyerekten bunlar zaten videoların içerisinde var.
Dur Mahallesi'nde suya kapılıp sürüklenen park halindeki otomobil merkezde sıkıştı. Silopi ilçesinde de etkili olan dolu ve sağanak bazı ev ve iş yerlerinde su baskınlarına, İpek yolunda da ulaşımın aksamasına neden oldu.
İnsanın başına bela gelmedikten sonra, afet gelmedikten sonra bazıları, bazı insan toplulukları, yani bazı insanlar e, haşa Rabbimi anmayı geri planda bırakıyorlar dünyevi meşgale sebebiyle.
Caddelerdeki su birikintileri nedeniyle sürücüler araçlarıyla ilerlemekte güçlük çekti.
Haşa bu kelimem e, farklı algılanmasın.
Şırnak Valisi Cevdet Atay, Cizre'nin Konak Mahallesi'nde rüzgar nedeniyle çatısında hasar oluşan bin
Yani insan Rabbimi zikretmeyi e, aklından geçirmiyor bazen. Ya böyle olan insanlar var ama e, nasıl bir ecel yanaştı, nasıl bir afetler, darlıklar gördü, işte o zaman Rabbimi anmayı daha çok tercih ediyor.
beş yüz kişilik spor salonunda incelemelerde bulundu. Vali Atay, selden etkilenen Dur Mahallesi'nde vatandaşları ziyaret ederek
Hayırlı günler.